Şunlara bak. Peşimden cehenneme geldiklerini bilmiyorlar.
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Sıkıysa korkut beni.
Set my heart afire.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan YouTube maceramıza başlamış bulunmaktayız. Ekibiyle birlikte.
Ve merhabalar, merhabalar Atakan'cım
Merhabalar.
Merhaba.
önce ben. Evet, beni hatırlayacaksınız.
Olmadı bu.
Ben ilk videodan Blitzcrank.
Evet. <laughs> Atakan hatırlamaz evet.
Beni hatırlamazsınız muhtemelen.
Çünkü yeni başladı ve bu maceramızda Atakan'la da yola devam etmek istedik açıkçası. Uzun bir ara verdik. Çünkü bu koronavirüs meselesi bizi de vurdu. Öğrenci evimden aile evine geçmek durumunda kaldım. Orada da internet iyi değildi, bilgisayar problemleri falan. En sonunda hepsini hallettik diyebilirim. O yüzden başladık. Bakalım. Hayırlısıyla bu sefer ara vermeden uzun bir süreç olarak devam edeceğiz. Atakan item almamış gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar. Size aslında bu videoyu çekme amaçlarımdan birisi de yanınızda iğrenç bir support varsa göründüğü gibi mesela <laughs> kazandıracağız. Nasıl kazandıracağız? Lane'de ne yapacağız? Evet.
Birimiz uzun tutacak, birimiz sağ.
Atakan gelecek mi Yusuf'cum? Bravo. Devam. Bir tane daha vurursam ona ölür o. Atakan Q geldi mi?
Öbürüne Murat vurdu.
Çek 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 çek. Tamam. Tamam çık çık çık.
O kadar çok ölüme şahit oldum.
Ama ben sizin ta ağzınıza
<laughs> Kanka bunlar kafayı yemiş. Şuna.
Ölüyorum la.
Bravo. Çok güzel. Atakan çık gerizekalı çık. Atakan sen base'leyebilirsin istersen. Arkadaşlar birazcık konuşamadım çünkü çok hızlı başladık. Kusura bakmayın. Ama iyi başladık. Karşı biraz agresif oynadı. Atakan'dan da beklemedik bir performans gösterdi açıkçası ama gene de yanımda support yokmuşçasına oynayacağım. Çünkü yok sayılır. Ona göre koridorda nasıl duracağız vesaire şeklinde göstereceğim. Çünkü genellikle ADC oynayanlar supportum iyi değil tarzında şeyler söylüyor. Oo, sıyırdı.
Uzun lafın kısası klasik bahaneler.
Aynen öyle. Lanet olsun, o büyüyü alacaktım ya. Ben o adamı keseceğim şimdi de. Atakan item aldım mı? Güzel.
çok güzel takım da fitliyor. Ağzına sıçıyor.
Evet, takım da fitliyor. Tam bizlik bir maç arkadaşlar. Şimdi bir hareket deneyeceğim ama.
Aa! Arkadaşlar buraları keseriz büyük ihtimal. Buraları keseriz büyük ihtimal. Biraz zorladım diyebilirim. Evet. Bu arada Lucian'a Kraken katili çok mükemmel gidiyor. Onu da söylemem gerekiyor. Atakan geliyorum. Kanka şimdi yapacağımızı söylüyorum sana. Aynen öyle. Lane'ini orada tut, çok güzel. Yanlışlıkla bazı şeyleri yapabiliyorsun. Tamam çık ama çık artık, yeter, öldün. <laughs>
Bunun ilacı bende.
Arkadaşlar şimdi karşımızda birazcık daha agresif oynayan bir lane olduğu için birazcık pasif oynayacağız. Ama sonrasında zaten 1-2 kill aldıktan sonra açılırız.
Ben buraya pustum, bekliyorum.
Bekle kanka sen orada. Çok güzel.
Kara siste hep savaştım.
Biraz gel de bari XP alama. O kadar uzak durma yani.
Geleceğim aklıma geldi.
Farm kaçırmamaya dikkat edelim ya. Mesela bunun gibi hatalar yapmayın arkadaşlar. Buraya sesleyelim, adamlar bayağıdır yok.
Kafaya iki tane.
Atakan sen base at. Geldi çünkü.
Bu kalkan benim Blue'mu çalmış.
Yavaş yavaş dürteceğiz. Yapacak bir şey yok. Atakan seri base at, gel hemen.
Uçarak geleceğim bebeğim.
Tamam.
Daha fazla
Çekemesen bile burada olman adamlar en azından bir tık korku salıyor olabilir.
Varlığımız bile korkutur insanları.
Güzel. İyi, böyle takaslar benim işime gelebilir. Evet, böyle takaslar işime gelmez.
kendime saklarım. Ne olur ne olmaz.
Q yersem ölürüm. Biraz dikkat. Oo, yakındı valla. Atakan gitme, gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? <laughs> Gerizekalı, ne yapıyorsun? Tamam, sakin.
Kanka bu arada Aatrox çok güçlü, haberiniz olsun.
Evet belli. 3'e 1 oynuyor. Daha dakika 6.
Nasıl surat?
Bana hiçbir şey saf değil.
Çöp atalım. Evet, gördüğünüz gibi supportumuz görüş atmadığı için siz her zaman görüşlü oynamaya dikkat edin. Şu an lane'i itelim. En azından adamlara pozisyon vermeyiz. Şifam vardı. Neden basmadım bilmiyorum.
Geliyorum. Warwick geliyor.
Warwick geliyor?
Evet.
Evet.
Ben de geldim.
Tekrar ayağa.
Bravo. Güzel. Çok güzel sezilmiş bir counter gank diyebilir miyiz?
Ben de onun blues'unu çalacağım bir gün.
Oh, bir base atalım ya.
Gelirim abi.
Tamam gel oynarız, belki şifam var.
Ben de geliyorum.
Çok iyi, Atakan'ın gelmesi çok iyi. O zaman şurayı iteyim de seriden.
Hadi delikanlıysan bir daha gel.
<laughs> Mana yok. Tamam ya, önemli değil. Atakan ben çıkıyorum kanka, geride dur tamam mı? Şimdilik iyi ya. Hem kill olarak hem de farm olarak öndeyiz. Buraya bir Q sallamazsa eğer. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Ayakkabıyı çekemiyoruz. Bir tane kontrol totemi alalım.
Nereye geliyorsun sen nereye?
Evet. <laughs> Adamları da giriyor yani. Geliyorum Atakan, dayan. Hepsinin öcünü alacağız.
Yeter ya.
<laughs> Ne oldu?
Kardeş yok. Bu
Evet arkadaşlar, bu maç Rus.
benim lazım.
Bu maçı top farkına kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Ama sıkıntı değil. Hala bir umudumuz var. Benim birkaç kill almam lazım. Atakan çık. Fark atalım bari, ne yapalım. Güzel. Atakan. Denedik en azından. Mana yok ya, sıkıntı olmaz.
Al sana merhamet.
Vur Atakancığım, vur. Vur, ilk kuleyi bir ara alalım. İyi para geldi buradan.
Burası bende. Burası bende.
Tamam. Gel kanka gel. Gel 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 gel. Gel. Adamı yakalarız. Gel şunun blues'unu bir hoplatalım. İndir Gandhi. 8 saniyesi kalmış. Totem varsa şuraya bir totem atsana. 4. 4'e basacaksın. Aha. Gözükme gözükme. Vur vur vur. Atakan gir. Çok iyi. Bravo.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aha.
Lanet olsun ya. Ulti attı. Çok güzel.
Gerçekten saçma.
<laughs>
Uzaklaşmam lazım.
Warwick geldi. Gel gel. Alırız kanka. Yusuf Yusuf. Anasını satayım, beni tuttu oradan. Atakan ölmeyi hak ediyorsun gerçekten.
Beni çek. Ne abi?
Şaka kaçayım.
Oo, bu Aatrox gerçekten fena hareketleri yaptı bize arkadaşlar. Bunu ancak şu kurtarır. Bunu alalım. Geliyor kanka, kaç.
Geri zekalı aptal ne bok yiyorsun daha beni kovalıyor. Aptal la bu hala geliyor götünden la yardım edin la öleceğim lan.
Ah. <laughs> Kanka.
Hala geliyor lan.
<laughs> İlk itemle Lich Bane çıkmış.
<laughs>
Orada olabilir Atakan, dikkatli ol.
Orada orada.
Aatrox 8-1-1 ne kardeşim ya. Atakan çek şunları öldürelim ya.
Seninle aramda sadece silah ışığı.
Çık çık Atakan çık. Çık kurtar kendini çık.
Şurada bir Warwick var, yardım edin lan.
Çok güzel Atakan.
Bravo.
Kanka bu adam durmaz. Bu adam çok zor. Bayağı bir late olması lazım. Çok güzel. Çok güzel. Bravo takım. Bravo takım. Yusuf öldü sanırım. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Yusuf öldün mü? Bravo kanka, seri ejder alalım.
Vavat.
Seri ejder alalım, geliyorum. Bu oyun biraz farklı oldu arkadaşlar. Normalde hani benim bu videoyu çekmedeki amacım supportsuz nasıl lane kazanılır, nasıl oyun kazanılır ya da oyun nasıl taşınır tarzında bir video olacaktı ama karşımızda
Çok iyi oynadığım için olmadı.
Kardeş yardım edin.
tabii o da bir ihtimal, geldim geldim. Karşıda lane'deki adamlar durmadı ki.
Adam var lan, adam var.
Gir gir şuna.
Tut atı tut.
Atakan tut şunu, tut Atakan. Tekliyorum. Teklemeye başladım.
Vay anasını sat.
Yerde kalsan iyi olur.
Ondan aha Aatrox gel. Oo buralar kalabalık. Kanka bize doğru kaç. Geldim.
Onu satayım, ne can çekiyor lan. Oo.
Vallahi. Aha gel mit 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 mit.
Kanka canım götümde yalnız. Ciddi anlamda götümde yani bu sefer.
Lan oğlum tek başıma kaldım.
Gelmeyecektim, benim hatam. Gelmemeliydim.
Oynuyor. Atakan nereye gidiyorsun kanka?
Kafama göre takılıyor.
<laughs> Atakan mübarek. Kanka ben o Warwick'i durdurayım ya. Alamet almasın.
Sinan sana doğru bir yaratık geliyor.
Bana doğru mu?
He, bizim adam.
Neyse. Güzel en azından.
Geliyorum.
Gel kanka. Keseriz ya bunları artık bu saatten sonra. Atakan gir. Atakan gir.
Tut onu, tut tut tut. Ultile kafasını onun.
Gir kanka, geldim.
Kaç Atakan, kaç Atakan, kaç geri zekalı aptal. Çık oradan aptal. La geri zekalı. Kardeş bu çocuk tam bir beyinsiz.
Kanka o sıra orayı izleyemedim çünkü arkada da beni kondiklediler. Şunu çekelim.
Ama adamı korkuttum.
Anam burada. Kardeş yemin ediyorum geri...
<laughs>
Atakan geri zekalı mısın sen lan?
La ölüyorsun, ihaleyi bana yıkıyor.
Geri zekalı kulenin altında savaştığın adama bak aptal.
Hayırdır oğlum, biz kimden korkacağız?
Kafayı. Bunu benden alamazsın kanka.
Onu sen nasıl aldın? Atakan ölüyor kanka, koş.
Basına sıçtılar mı?
Kime şekil yapıyorsunuz nasıl?
Bravo oğlum, o da boku yedi, yedi.
Ben güçlüyüm ya. Ben vallahi bayağı güçlüyüm. Gelin Aatrox'u da keselim.
Kovala kovala.
Bu adam <laughs> beni ne zaman görse ultiyle kaçıyor direkt ya.
Koş koş.
Şu tarafa falan mı saklan?
Koş. Bak sakın beni yalnız bırakma.
Kanka koş, geldim. Devam et, korkma, şifam da var. İyi de vuruyordum ha. Tamam çık kanka. Şifam var ama korkma. Burada da Varus var galiba da bu tarafta bir yerde. Şuradan geliyorlar.
Aha virüs, aha Atakan kovalıyor.
Aha.
Atakan kaç.
Atakan kaç kanka.
Atakan buraya.
Kaç, geldim ben sana.
Tamam sıkıştı.
Ben geldim. Geldim, korkma. Korkma korkma.
Beyz attım.
Çok güzel. Tamam.
Gerçekten sinirim çok bozuk.
Kanka gördün değil mi? Gel gel. Gel alırız gel.
Aa, ona oturmasam. Aatrox çok can sıkıcı ya.
Bırak şunu da benim seninle işim yok kardeşim.
Gerçekten çok can sıkıcı. Çok güçlü. Atakan çık. <laughs> Dalma. Kaç, kurtar kendini. Ulti at adam, ulti. Bizim bot yarmış bu arada. Hangisini çekeyim ya?
Bırak la peşimi.
<laughs> Kanka bu adam beni kesmeye geliyor.
Bırak.
Ve kesti de. Bu ne lan? Kanka bu.
Lan gel lan gel gel.
Ciddi mi söylüyorsun? Atakan gir amına. Gir gir. Çok ani bir karar oldu bu. Vur vur. Evet, gerçekten çok ani fevri bir karar oldu ama çok mantıklı bir kararmış. Çıkalım hemen. Girelim hemen. Girelim hemen. Flash yoksa öldü o. Flash varmış.
Lan bu ben de bırak bunu bana bırak.
Başka kim kaldı? Kim kaldı bana gösterin.
Varık kanka.
Koş koş koş, bu gerizekalı ölecek yoksa. Tamam çıkalım. Ne yapıyorsunuz da siz? <laughs>
Vur vur kanka, ben bana bile vuramaz.
Katarina gelirse şerefsizim yargı dağıtır. Amanı koyayım.
Güzel, o kalkan öldü iyi oldu.
Ölünce kazanıyor.
Help me please.
Geldim.
Buradalar. Warwick burada. Ben bunu vermem.
Gel kanka gel, direkt girelim.
Na, şey değil.
Bunları savuşturdum arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Oo! Bu birazcık benim hatamdı. Evet kanka hiç girme.
Kanka buraya. Anam çok kalabalıkmış.
<laughs>
Şimdi size bir fikir vereceğim.
Tabii.
Bilmiyorum mantıklı mı? 5 kişi beraber aynı yerden saldırırsak bu oyunu bitiririz.
Öyle mi diyorsun?
Bence mantıklı.
Kanka topu açarsan kaçarsın Yusuf.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler.
İmkansız.
Ato yardım et.
Amcık. Özür dilerim arkadaşlar.
Gezgin çizmesi.
Bravo. Çok güzel. Kuleyi alır mıyız? Alamayız. Çık Atakan.
Ah onu tutsam.
Gelin gelin alırız çok hızlı gelin. Yusuf gel gel gel. Gel gel, Aatrox falan da yok. Saldılar kanka. Evet vallahi saldılar.
Güzel.
Çok güzel. Buradan da barona mı gitsek? Ne diyorsunuz?
Aynen mantıklı, hemen hemen. Bak Aatrox da orada.
Tamam buradan da barona gidelim.
Gel Sinan sen. Atu sen de bizde gel. Ya da
Atakan aynen gel kanka. Ya da gelin bitirek ya, gel kanka gel. Gel gel.
kanka aldırdık bitmez ki bu oyun.
Gel ya gel. Biter biter. Kadim var gel. Bu adam nasıl bana 800 gold verdi lan?
Girdim ha, bırakmayın beni.
Devam et. Geldim. Çok güzel. Arkadaşlar oyunu nasıl kazandık gerçekten ben de bilmiyorum ama zevkli sayılabilecek bir oyundu.
Benim sayemde.
Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.